Yazık. Arkadaşlar
Hastanede anneme bakan olmadı. Ben bakmaya karar verdim. Ben aldım. Anne diyorlardı. Gel ben dedim yağ ekmek yiyeyim sen de ye. Çünkü Ali abim bana 2 aylık kiramı verdi. Koşturdu. PK'lar yaptı. Evimin çekimlerini yaptı. Çünkü benim eşyalarım yok. Bu ev sahibinin eşyaları.
Arkadaşlar ablaya destek olmak isteyenler ablaya yani IBAN'dan destek olsunlar. Kubani.
Benim numaramı attım Hülya sana. Özele attım benim numaramı.
Abla valla ben de üzülüyorum. Nasıl dedim yani?
Yani ben gerçekten buraya çıkıp da yalan ya. Hani dediler ya dün gece muhtara. Ben muhtara hiç gitmedim. Muhtardan da korkmuyorum. Geldiğiniz zaman beraber gideriz. Ben muhtara hiç gitmedim ve yalan söylemedim ki. Çünkü Ali abime de aynısını yaptım. Sana da aynısını yapıyorum. O parayı çektim ben. O parayı aldım 10 milyarı. Buradan çektim gösterdim. Milletin herkesin gözünü vardı. 2 aylık kiram geldi. İzmir Altındağ'da oturuyordum Ali abi. Orada yardımcı oldu.
Abla IBAN'ı nerede paylaştın?
İban'ı paylaşmadı. Yani burada buradan söylesin göstereyim ben yapma demiyorum.
Hayır abla burada gösterme. Biz ban yeriz. Ben ban yerim.
O zaman kızıma göster, kızımı çağırayım da yaptırayım mı?
Abla sen şimdi buradan çık git sayfanda paylaş. Adını soyadını ve IBAN'ı öyle gel.
Tamam hadi.
Ah kızlar ah valla ne bileyim üzülüyorum ben de. Yasemin abla nasılsın? Arkadaşlar fitreniz zekatınız olsun. Taner. Arkadaşlar benim moderatörlerim ve benim etrafımdakiler lütfen magazin yayınlarına gitmeyin. Ben bunlarla uğraşamam. Magazinler birbirine giriyor, bizi olaylara karıştırıyor. Uzak durun lütfen. Kendi olaylarına bizi karıştırıyorlar. Ben uğraşamam yani onlarla. Bir sürü bir sürü kişi onların arasında bana saygı, onlar gene bir arada. Ben bir bilemedim, yok oraya gidiyoruz yok buraya. Ben uğraşamam yani. He söyle. Ne çabuk geldin. Spor yapıyorsun? Kız kime inanmayayım kızlar? Teyzenin halini görmüyor musunuz Kubani? Niye öyle söylüyorsunuz? Kadın yani evi belli, yaşadığı ortam belli. Yani kadına biraz para toplanacak, kadın düzgün bir eve çıkacak. Yani bir faydanız olsun. Yani evinin halini gördünüz. En azından belki kanser hastası. Kızda bir sürü insan kanserden öldü yani. Elinizi vicdanınıza koyun. Bak bir sürü kanser hastaları öldü. Kimse kalmadı.
Günahtır yani. İsteyen yardım edebilir yani. Kimseyi zorlamıyoruz. En azından fitreniz zekatınız olsun. Kimse zorla göndermek zorunda değil. İçinden gelen destek olmak isteyen yani. Ya isteyen tabii ki yani kimse